Benim işim var. Beş dakika müsaade edin, tamam mı?
Ee, yaklaşık bir yıl oldu restorantı açalı. Ee, buradaki Afrika çoğunluğunu fark ettim ve Etiyopya restorantını daha evvelden okumuştum. Habesha Restaurant olarak e, dünyanın her tarafında var olduklarını biliyordum. Ee, burada da böyle bir şey yapmak istedim. Bir ortağım e, vardı. O ortağımla birlikte e, Etiyopya'nın kültürünü yansıtmak istedim. Kendisi Etiyopyalı. E, yemeklerini yedim ve beğendim. Avrupalı turistlerin çok ilgi gösterdiğini biliyorum. E, Türklerin de seveceğini umuyorum. E, yaklaşık bir yıl oldu. E, Türkiye'de Afrika restorantını, Etiyopya mutfağını e, tanıtmak amaçlı böyle bir atılımda bulunduk. İnşallah da başarılı olacağız. E, şu an için Afrikalılar ve Avrupalılar, e, Türk misafirlerimizi de e, konuk etmek istiyoruz. Tabii Türkler de geliyor ama biraz daha kültür düzeyi yüksek olanlar, e, Afrika mutfağını bilenler daha çok tercih ediyor. E, biz tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. E, Afrika mutfağı, Habeşa mutfağı özellikle e, dünyada belli bir yere sahip. E, biz de bunu yukarı taşımak için elimizden geleni yapacağız. Baharatları e, farklı baharatlar. Biraz Hint mutfağını andırıyor ama e, acı sevenler özellikle e, denemelerini tavsiye ediyorum. Bir de injera diye bir ekmek çeşitleri var. E, biraz mayalı, ekşimtırak ama e, içinde birçok amino asiti barındırıyor ve kansere karşı önleyici. Tef bitkisinden, dünyanın en küçük buğday tanesinden yapılıyor. E, bence araştırıp e, bunu yemek için insanların geleceğini düşünüyorum.